Aynen Muhasebe'den herkese merhaba arkadaşlar. Pekiştirme soru ve cevaplarıyla karşınızdayım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bilgimize birazcık daha bilgi katıyoruz. Her soruda böyle inceden inceden bir giriş yapıyoruz arkadaşlar. Peki soruyu okuyorum. İşletme herhangi bir borcu olmamasına rağmen başka bir işletmeden senet almıştır. Bu bilgilere göre yapılacak YMY kaydında aşağıdaki hesaplardan hangisi alacaklandırılır diye sormuş. Şimdi ben arkadaşlar hem verenin hem de alanın kaydını yapacağım. Şimdi bana tek düzen hesap planı diyordu ki senin işletmenin ana faaliyet konusu içerisinde yer alan alacakların olursa o zaman diyordu 12 nolu ticari alacaklar grubu içerisinde yer alan bu hesapları kullanman gerekiyor. Peki bu hesaplar neydi? 120 alıcılar. Eğer demişti senetsiz satarsan, veresiye satarsan, kredili satarsan 120 alıcılar hesabın borcunu kullan. Peki devam ediyorum. Eğer ki ticari malzeme satışlarında sen bir karşılığında senet aldıysan o zaman da 121 alacak senetlerini yine borcunda kullan demişti. İlk açılıştan bahsediyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Bir de demişti dönem sonunda demişti dönemsellik kavramı gereği elinde bulunan alacak senetlerine bir reskont ayır demişti. Peki dönemsellik kavramı gereği bana bunu istemişti. Aynı zamanda sadece alacak senetleri için değil bir de borç senetleri için ne demişti? Dönemsellik kavramı gereği arkadaşlar reskont ayırmamı istemişti. Ama ben sadece alacak senetlerine reskont uygularsam, borç senetlerine reskont uygulamazsam orada da arkadaşlar hangi kavram devreye giriyordu? Hop diyordu, dur orada. Eğer ki diyordu sen dönemsellik kavramını yerine getiriyorsan ya ikisine de uygula, yani tutarlı davran, tutarlılık kavramı gereği, ya da ikisine de uygulama diyordu bana. Devam ediyorum. 124 kazanılmamış finansal kiralama faiz gelirleri. Bu neydi hocam? Bu da arkadaşlar leasing demiştik. İşletme adına finansal kiralama işlemi yapıyordu. Bizim adımıza makine, tesis, cihaz arkadaş neyse bizim adımıza alınıyordu ve bize kiraya veriyorlardı arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Biz de bunu işliyorduk. Peki arkadaşlar bu 12 nolu ticari alacaklar grubu içerisinde 3 tane gördüğünüz gibi ne var? Düzenleyici hesap var arkadaşlar. Aktif düzenleyici hesap. Peki bunların çalışma mantığı nasıldı? Tabii ki bunların çalışma mantığı arkadaşlar her ne kadar aktif tarafta yer alsa da tabii ki pasifler gibi hareket ediyordu. Devam ediyorum. 126 verilen depozito ve teminatlar diye bir hesap var. Yine arkadaşlar sözleşme gereği eğer ki bir güvence bedeli ya da bir teminat veriyorsanız o zaman yine vermiş olduğunuz o teminatı 126 verilen depozito ve teminatlar hesabında ne yapacaksınız? İşleyeceksiniz. Devam ediyorum. 127 diğer ticari alacaklar. Ne demiştim arkadaşlar? Eğer ki anlaşma gereği, yani bankayla anlaşma gereği eğer sizin elinizde Kredi kartı slipleri varsa hesabınıza, yani satış yaptığınız hesabınıza hemen ertesi günü para geçmiyorsa o zaman arkadaşlar hangi hesabı kullanıyordunuz? Yani arada bir vade varsa 127 diğer ticari alacakları kullanıyordunuz. Kısa vadede hemen para hesabınıza geçiyorsa, kısa vadede zaten para hesabınıza geçtiğinizde ne oluyordu? Tabii ki 108 diğer hazır değerleri kullanıyordunuz. Ama bir de banka ne yapıyordu? Bu işlemden kaynaklı tabii ki komisyon kesintisi yapıyordu. Bizim amacımız eğer komisyon kesintisini engellemekse, komisyon bedeli ödemek istemiyorsak o zaman bankanın söylemiş olduğu o vadeyi beklersek o zaman arkadaşlar 127 diğer ticari alacaklar hesabını kullanabiliyoruz. Peki başka? Yine arkadaşlar almış olduğumuz çek ya da senet arkadaşlar şüpheli hale gelirse arkadaşlar 128'i kullanıyoruz. Bakın burada çok ince bir çizgi var. Ama eğer ki ben alacağımı tahsil etmek için bir protesto çektiysem, bir ihtar çektiysem arkadaşlar o zaman da 127 ticari alacaklar hesabında ne yapıyorum? Borcuna kayıt ediyorum. Peki devam ediyorum arkadaşlar. 120 alıcılar ya da 121 alacak senetleri alacağım arkadaşlar. Eğer ki şüpheli hale geldiyse, sorulara zaten direkt şüpheli hal diyorsa o zaman 128 ne yapıyoruz? Borcuna kaydediyoruz. Zaten eğer ki bir alacağımız arkadaşlar şüpheli hale geldiysek bana ne demişti? Yine bir muhasebenin temel kavramından bahsedeceğim. İhtiyatlılık kavramı gereği bir karşılık ayır demişti. Peki karşılık ayırdığımızda da hangi hesabı kullanıyoruz? Tabii ki 129 şüpheli ticari alacaklar karşılığını kullanıyoruz. Peki nasıl kullanıyoruz? Alacak tarafından sebep, çünkü düzenleyici hesap olduğu için. Karşı hesabına, yani borçlandıracağımız hesabı hangi hesap kullanıyoruz? Tabii ki bir gelir tablosunda 654 karşılık giderleri hesabını borcuna kaydederek kullanıyoruz. Şimdi buraya kadar arkadaşlar ticari alacaklarla alakalı bir şöyle bir hatırlama yaptım. Peki başka arkadaşlar bana demişti ki tek düzen hesap planı tekrar söylüyorum arkadaşlar. Eğer ki demişti senin demişti bir alacağın varsa işletmenin ana faaliyetinin dışında demişti. O zaman 13 nolu 12 nolu değil 13 nolu diğer alacaklar grubu içerisinde buradaki hesaplardan arkadaşlar kullanacaktık. Bu hesapları kullan demişti. Peki devam ediyorum. Eğer ki demişti yine senin bir borcun varsa, işletmenin ana faaliyetinin dışında bir borcun varsa o zaman da demişti ki sen o zaman 33 nolu diğer çeşitli borçlar hesabını kullan demişti arkadaşlar. Peki buraya kadar pek bir şey anlamamış olabilirsiniz. Bir soru çözelim bakalım ne olacak. Peki arkadaşlar senedi veren kişi ne yapmış arkadaşlar? İşletme herhangi bir borcu olmamasına rağmen başka bir işletmeden senet almıştır. Öncelikle senedi veren kişi nasıl bir kayıt yapıyor? Şimdi arkadaşlar senedi veren kişi bir borca imza atıyor mu? Evet atıyor. Ne yapıyor? Bir senet düzenliyor. 321 borç senetleri diye bir senet düzenliyor arkadaşlar.
Peki bana borcu var mı? Yok. Her zaman ne demiştik arkadaşlar? Merkeze kendinizi oturtturun. Senedi veren kişi kim olsun? Siz olun arkadaşlar. Yani öğrencim olarak bana bir senet ne yaptınız? Keşide ettiniz. Düzenlediniz. Bana borcunuz var mı? Yok. Ama bana neyiniz var arkadaşlar? Saymış olduğunuz bir hatırım var. Hatırıma binaen ne yaptınız? Bir borç senedi imzaladınız. Peki bir rakam verelim mi? Verelim, diyelim ki 10.000 Türk Lirası olsun. Peki karşılığında hangi hesabı kullanacaksınız arkadaşlar? Bunun karşılığında tutup da arkadaşlar bu borcu bana 320 yani bir ticari malzeme alımı ya da satımı ile alakalı bir durum söz konusu olmadığı için tabii ki benden bir alacağınız da olduğu için bu alacağınız da arkadaşlar ana faaliyet konusu dışında olduğu için buradaki 136 diğer çeşitli alacaklar hesabını kullanacaksınız. Peki diğer çeşitli alacaklar hesabını 10.000 TL yazdınız mı? Evet yazdınız. Bu senedi veren kişinin kaydından bahsediyorum arkadaşlar. Bana ne demişti? Senedi alan kişinin kaydı soruluyordu ama buna geleceğim. Şuradaki şıklara en son geleceğim arkadaşlar. Önemli olan veren kişinin nasıl bir kayıt yapacağı, bir de alan kişinin nasıl bir kayıt yapacağı. Hemen ne yaptım? YM kaydına, yani arkadaşlar günlük deftere bir kayıt oluşturdum mu? Evet oluşturdum. Hemen şuraya da yazalım. Tabii ki güzel bir şekilde arkadaşlar YM kaydı dedim. Peki arkadaşlar bir şey soracağım. Benim yapmış olduğum bu YM kaydı. YM kaydını biz ne yapıyorduk? Maddeler halinde yazıyorduk, doğru mu? Bu nasıl bir maddeye örnek olur sizce? Hemen gelmişken böyle bir şey aklıma geldi. Sormak istiyorum arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi bir tane borcunda bir tane de alacağında olduğu için arkadaşlar bu YM maddesi arkadaşlar basit maddedir. Diğer bir ismi hocam, diğer bir ismini de söyleyeceğim ya da yalın madde diye geçer. Yani basit madde olarak da görürseniz şaşırmayın. Yalın madde olarak da görürseniz şaşırmayın arkadaşlar. İki tane ismi var. Peki hemen defteri kebir, yani büyük deftere ne yapmamız lazım? Bu hesapları yerine yerleştirmemiz lazım. Kullandığımız ilk hesap hangisiydi? 136 diğer çeşitli alacaklar. Bunu siz kullandınız, tekrar söylüyorum. Ben kullanmadım arkadaşlar. Alacaklar dedim. Şöyle kısa yazdım. Arkadaşlar bir aktif hesap mı? Evet. Aktif hesap olduğunu nereden anladım arkadaşlar? Aktif hesap 1 nolu dönem varlıklar sınıf içerisinde ve arkadaşlar 13 nolu diğer alacaklar grubu içerisinde yer alıyor. Öncelikle grup ismini yazmak istiyorum. 13 nolu diğer alacaklar. Konu olarak henüz işlemedim ama en azından soruda birazcık pekişmiş olur. Zaten konu olarak sadece şurada işlemiştim arkadaşlar. 136'yı başka şeyler de kaydediyoruz ama hatır senedinde zaten konu olarak işlemiştim ama genel olarak tabii ki 136'yı anlatmadım. O anlamda söylüyorum arkadaşlar.
Peki 13 nolu ticari alacaklar dedik. Bilanço hesabı olduğu doğrudur arkadaşlar. Peki 1 nolu dönen varlıklar sınıfı içerisinde yer alıyor. Başka? Tabii ki aktif, yani bir varlık hesabı. Peki devam ediyorum arkadaşlar. 136.000 TL, pardon arkadaşlar, 10.000 TL ne yaptınız? Borcuna kayıt açtınız. Bir artış var mı? Evet var. Yani bir arkadaşlar sizin alacağınızda bir artış var. Gördüğünüz gibi aktif hesaplarda, yani varlık hesabınızda bir artış var. Devam ediyorum. 321 borç senetleri demişsiniz. Peki borç senetleri arkadaşlar nasıl bir hesap? Borç senetleri de arkadaşlar 32 nolu ticari alacaklar, ticari borçlar grubu içerisinde yer alıyor. Şimdi bir nolu arkadaşlar? Bir bilanço hesabı oldu, doğru. Peki başka? Tabii ki dönem varlıklar değil. Zaten gördüğünüz gibi 3 ile başlıyor. 3 nolu kısa vadeli yabancı kaynaklar sınıfı içerisinde yer alıyor. Peki aktif mi pasif mi? Tabii ki pasif arkadaşlar. Kaynak yani. Kaynaklarında zaten çalışma mantığı tabii ki alacak tarafından artışlar sağlanıyor. Yani 10.000 TL ne oldu? Bir artış var mı? Evet var. Yani bir kaynak hesabında 10.000 TL artış varken bir varlık hesabında 10.000 TL ne oldu? Artış oldu. Şimdi arkadaşlar bu senin bana borcun mu? Hayır, sizin bana borcunuz değil. Bu sadece hatır için verilen bir borç arkadaşlar. Zamanı geldiğinde ne yapacaksınız? Benden bunu tahsil edeceksiniz ve bu senedi, yani çeki ne yazdıysanız arka işte vadeli ise zaten arkadaşlar ne yapıyorduk? Yine vadeliden kaynaklı ya 121 ya da 321'i kullanıyorduk. Doğru mu? O yüzden de vadesinden önce ben bu borcu size ödeyeceğim ve size götüreceksiniz, bu senedi ödeyeceksiniz arkadaşlar. Peki alan kişi. Alan kişi kim arkadaşlar? Hocanız. Hocanızın paraya ihtiyacı çok fazlaymış arkadaşlar. Peki ben ne yapacağım? Ne aldım sizden arkadaşlar? Senet aldım. Aldığım senedi nasıl kaydedeceğim? Tabii ki 121 alacak senetleri diye kaydedeceğim. Peki ben bu yapmış olduğum işlemi arkadaşlar, almış olduğum senedi ne için aldım? Alayım senet, çelik kasamda dursun, havası bana yeter diye mi aldım arkadaşlar? Tabii ki hayır. Paraya çok ihtiyacım var. Birçok kişinin kapısını çaldım. Para bulamadım. En sonunda aklıma siz geldiniz. Dedim ki çözse çözse benim bu işimi sadece öğrencim çözer. Bana bir hatır senedi yazsın. Ben de gideyim bu finansal ihtiyacımı, paraya olan ihtiyacımı karşılayayım dedim arkadaşlar. Ben bu senedi arkadaşlar factoring yaptırabilir miyim? Yaptırabilirim. Ya da bankaya verip karşılığında kredi kullanabilir miyim? Evet, kullanabilirim arkadaşlar. Ya da arkadaşlar işte o anki amaç ne? O anki benim paraya olan ihtiyacımı karşılamak. Peki ne kadar yazacağım? Tabii ki 10.000 TL'lik aldığım için 10.000 TL. Peki ne yaptım arkadaşlar? Bir varlık hesabını borçlandırdım. Kendim. Şu anda benim kendi kaydım yapıyorum. Peki karşında hangi hesabı yazacağım? Tabii ki 336 arkadaşlar diğer çeşitli borçlar hesabını yazacağım. Peki 10.000 TL yazdım. Arkadaşlar niye ben diğer çeşitli borçlar hesabını yazdım? Siz de 136 diğer çeşitli alacaklar hesabını yazdınız. Tabii ki arkadaşlar sonuçta bir ticari faaliyete dayanmadığı için o yüzden bunu ne yaptık arkadaşlar? Göstermek adına dedim ki bu benim ticari faaliyetimden kaynaklanan bir işlem değil. Sadece zor durumdan kurtulmak için yapmış olduğum bir işlem dedim. Peki hemen bu yapmış olduğum arkadaşlar YM kaydına tabii ki hemen bir de ne yapacağız? Defteri kebire taşımamız gerekiyor. Peki hocam yine şuraya bir yer açalım. Diyelim ki YM kaydı, yani arkadaşlar günlük defter kaydı. YM kaydına yapmış olduğumuz zaten bütün işlemleri ne yapıyorduk? Zaten olduğu gibi her ait olan hesabı kendi hesabına atıyorduk. Defteri kebirde göstermek için ne yapacağım? 121 alacak senetleri diyeceğim. Peki nasıl bir hesapta? Aktif bir hesapta artışlar zaten her zaman borcundan çalışıyordu. 10.000 TL yazdım mı? Evet, 10.000 TL yazdım. Bir artış var mı? Evet, bir varlık hesabımda artış var arkadaşlar. Peki karşında 336 diğer çeşitli borçlar dedim. Peki diğer çeşitli borçlarda arkadaşlar nasıl bir hesaptı? Tabii ki kaynak hesabıydı arkadaşlar. Şurayı olduğu gibi kopyalasam hata olmaz. Yine ama sadece bir şey dışında. Pasif bir hesap mı? Evet, pasif hesap arkadaşlar. 3 nolu kısa vadeli yabancı kaynaklardan mı yer alıyor? Evet, ama 32 nolu ticari borçlar değil arkadaşlar. Peki ne olacak burası? 33 nolu diğer borçlar olacak. Peki şurayı da arkadaşlar yine kopyalıyorum. Burada da değişecek bir durum var. O nedir diye baktığımızda arkadaşlar burası da 13 nolu diğer çeşitli alacaklar değil arkadaşlar. Tabii ki 12 nolu ticari alacaklar grubu. Hocam ticari alacaklarla alakası yok dedin ama birini borç senedine yazdın, birini de 12 nolu ticari alacaklara yazdın. Arkadaşlar bu durumda zaten senetle alakalı tek bir tane hesap olduğu için mecburen ben de o da, yani ben de siz de mecburen bu hesapları kullanmak zorundasınız. Ama karşılığındaki hesabın ticari faaliyet konusu olmadığını beyan etmek için, anlatmak için de ayrı bir hesap kullanılmış mı? Evet, kullanılmış. Devam ediyorum. Ne yaptık? 336 diğer çeşitli borçlar. Benim bir borcum var mı? Evet var arkadaşlar. Kime var? Size var ve zamandan önce getireceğim bu borcu size ödeyeceğim. Siz de onunla Bu parayla yani senedinizi ödeyeceksiniz. Peki arkadaşlar ne kadar yazacağım? Tabii ki 10.000 TL. Borcumda da ne oldu? Bir artış oldu mu? Evet oldu. Bakın sizde bir varlık hesabında artış oldu. Bir de borç hesabında artış oldu. Bende de bir varlık hesabında artış oldu. Bir borç hesabında ne oldu? Artış oldu. Şimdi yukarıya çıkalım. Hemen bir şıklara bakalım. Ne diyor bana? Soruya tekrar bakacak olursak işletme herhangi bir borcu olmamasına rağmen başka bir işletmeden senet almıştır. Bu bilgilere göre YM kaydının yapılacak aşağıdaki hesaplardan hangisi alacaklandırılır diye soruyor. Yani sizin kaydınızı değil arkadaşlar, benim yapmış olduğum kaydı soruyor. Şıklara bakalım arkadaşlar. Şimdi şu alıcılar ve satıcılar. Zaten bunların ikisi de arkadaşlar ne ile alakalı? Tabii ki eğer ki ben ticari faaliyetle alakalı bir işlem yaparsam bunları kullanabilirim. Ama benim işlemim ticari faaliyetle alakalı değil. Peki devam ediyorum. Diğer çeşitli alacaklar. Bunu kim kullandı arkadaşlar? Siz kullandınız ve borcunda kullandınız arkadaşlar. Bu da değil. Devam ediyorum. Diğer çeşitli borçlar. Bakıyorum hemen. Diğer çeşitli borçları kullandım mı? Evet. Ve alacağını da kullandım mı? Evet. Niye? Çünkü bu bir pasif hesap, bir kaynak hesabı. O yüzden de alacaktan tarafı çalıştığı için. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir de ne demiş? Diğer ticari alacaklar demiş arkadaşlar. İkisine birinde diğer ticari alacaklar demiş. Birinde de diğer çeşitli alacaklar demiş arkadaşlar. İkisi de zaten, yani bir tanesi de şundan bahsetmiş arkadaşlar. 127 diğer ticari alacaklar. Zaten bu ve şu, bir de bu arkadaşlar benim işletmemle yani ana faaliyet konusuyla alakalı olan alacaklardan bahsediyor. Yani şunların ikisi alacak, şunlar şu da yani 320 satıcılar da borç arkadaşlar. Dediğim gibi ne olacak? Diğer çeşitli borçlar hesabını ben ne yaptım? Alacaklandırdım. Arkadaşlar burada kesiyorum. Tek tek soru gideceğim demiştim. Detaylı anlatacağım demiştim. Sorunuz olursa arkadaşlar yorumlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.